Meclisleri, hayırlı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu bombalı saldırıdan dolayı şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyoruz. Özellikle bizim de bir hemşerimiz kızıyla birlikte şehit oldu. Hep birlikte dün cenazedeydik. Terörün siyaseti olmaz, cinsi olmaz. Nereden gelirse gelsin terörü, terör eylemlerini lanetliyoruz. Hele hele, hele hele halka direkt tamamen insanlık dışı ki yani sadece o değil, askere, polise, halka, devlet memuruna tüm saldırıları şiddetle telin ediyoruz, lanetliyoruz arkadaşlar. Ya, istiyoruz, umut ediyoruz ki bunların sonu gelsin. Ama hepimiz biliyoruz ki Türkiye çok stratejik bir yerde. Tarihin her aşamasında çok önemli olmuş bu coğrafya. Bundan sonra da önemli olmaya devam edecek. Biz bunları bilerek tedbir almalıyız, alabilmeliyiz. Umarım bundan sonra bunların arkası kesilir. Evet, yoklama yapalım.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaespir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgen, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergü, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abbas Topak, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa İkici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaşlı, Rafet Avan, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Göz, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özdar, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülkü, Yusuf Arısoy, Yusuf Eroğlu, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Evet, çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Var başkanım.
Evet.
Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na 15.11.2022 Salı günü saat 14'te yapılacak olan Büyükşehir Belediye Meclis toplantısına katılamayacağımdan dolayı mazeretli sayılmamı arz ederim. Haluk Sığınç, Ozan Gül açtı, Yusuf Sırkıntı.
Evet, mazeret dilekçeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, şimdi AK Parti Grup Başkan Vekilinin bize tevdi ettiği soruların bir tanesini cevaplıyorum. Aleyna Tilki konseri yapmasaydınız da emekçilerin alacaklarını ödeseydiniz dedi. Biz biliyorsunuz bayramda o aya kadar olan bütün alacaklarını ödemiştik. Şimdi çıkarttırıyorum. Geçmişe doğru çok büyük bir alacakları yok. Çok eski alacakları da yok. Ama onu da çıkarttırıyorum. İnşallah onu da ay sonundan önce size söyleriz. Yani ona niye vurgu yaptı onu da çok anlayabilmiş değilim. Yani sanki sadece Adana Belediyesi Cumhuriyet Bayramı'nda konser yapıyor, bir görüntüsü vermeye mi çalıştı, hangi niyette bilmiyorum. O şimdi Ozan'da olmadığı için bir şey söylemeyeyim. Ama Cumhuriyeti zaten coşkulu kutlamalıyız hep birlikte. Sadece bizim belediye değil, AK Partili belediyeler de konser verdiler, veriyorlar. Bunun hiç absürt bir tarafı yok. Garipsenecek bir tarafı yok, eleştirecek bir tarafı yok. Niçin gündeme getirdi, hangi amaçla gündeme getirdi onu çok bilemiyorum ama bizim daha önce yaptığımız ihalede sanatçı 160 bin lira yazılmış. Yani yüklenici firma muhtemelen Aleyna'ya daha fazla para ödemiş olabilir. Çünkü hiçbir sanatçı artık 150 bin lira gelmiyor. Ama biz yılda bir kez ihale yapıyoruz. Bu tür etkinlikleri başta fiyatlarını bağlıyoruz. Ve sanatçı fiyatı orada 160 bin lira yazıldığı için biz Aleyna'ya 160 bin lira ödemişiz. O aynı. Biz yüklenici firmaya ödüyoruz zaten bunu. Tabii. Resmi olarak bu tür etkinlikleri ihaleyle yapıyoruz. İşte Cumhuriyet Bayramı, işte hangisini yapacaksak onlardaki işi sanatçıların bedelleri teker teker yazılıyor ve o parayı siz yüklenici ödüyorsunuz. Yüklenici bunun aşağısında efendim hangisi edebilir? Kar da edebilir, zarar da edebilir. Yani onu
Zannediyorum burada ihale sadece sanatçı üzerinde değil, genel bir ihale yapılıyor. Onun içerisindedir bu da sadece sanatçı değildir. Öyle zannediyorum. Yani genel bir ihale, ihalenin İçerisinde zannediyorum.
Tabii tabii etkinlikler şöyle, yani sadece o gün için yapılmış etkinlikler değil.
Genel etkinlik. Onun
Gayet genel etkinliklerin içerisinde o işte sanatçının parası 160 bin lira ve 160 bin lira ödenmiş. Biz zaten direkt sanatçı ödemiyoruz. Yüklenici ödüyoruz. O da artık kaç lira para ödemiş onu ben bilmiyorum. Yani onu sormam da beni de ilgilendirmiyor. Evet değerli arkadaşlar, bir önceki meclis tutanakları değerli meclis üyelerimize dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı var mı? Maddi hata itirazı yoksa bir önceki meclis tutanaklarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle gitmiştir. Evet, gündem dışı var mı bir şeyimiz? Yok, peki. Gündeme geçelim.
Evet Sayın Başkan, tekliflerimiz gündemin 47. maddesi TASKİ Genel Müdürlüğü'nden.
Ben şöyle bir bilgi vereyim mi müsaade edersen? Dün mü, evvelsi gün mü basında bir haber çıkmış. Bu sanıyorum Sayıştay'ın bir sorgusu. Sayıştay'ın sorgusu değil mi? Diyor ki efendim?
Sayıştay raporundaki.
Sayıştay raporundaki bir gösterge. Ben Sayıştay raporunu zaten size sunuyoruz, meclise sunuyoruz. Okunur o da. Bir düzeltme yapmak durumundayım. Kamuoyunun da bilgisini sunmak zorundayım. Diyor ki 6 tane görevi olmayan, resmi görev yapmayan daire başkanlığı var. Yani merkez valiliği gibi böyle havuzda duran daire başkanlığı oluşturdu Büyükşehir Belediye Başkanlığı diyor. Oysa bizim yeni yaptığımız bir şey yok. Eskiden 9 olan havuz daire başkanlığı şu anda 5'e düşmüş durumda arkadaşlar. Yani bu bizim oluşturduğumuz, bizim yaptığımız bir şey değil. Artık ne zamandan gelmiş onu bilmiyorum ama bizim teslim aldığımızda havuzda 9 daire başkanı var iken bugün 5'e düştü. Yani bunun olması olmaması elbette tartışılabilir ama sonuç itibarıyla görevden alınan arkadaşlarımız mahkeme kararıyla döndüklerinde bu havuzdaki daire başkanlıklarına, daire ben biriyle çalışmak istemiyorum deme hakkına sahiptir. Bizde de oldu, geçmişte de oldu. Ama mahkeme onların lehine karar verdiğinde bir yere atıyorsunuz, havuzdaki daireye atıyorsunuz. Yine söylüyorum, bizim oluşturduğumuz havuz daire başkanlıkları geçmişten kalma, neredeyse biz yarı yarıya düşürmüşüz. Onu da kamuoyunu ve sizin bilginize sunmak istedim.
Sayın Başkan, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, gündeme geçelim.
Promosyonla ilgili çalışanlarımızın bir beklentisi var. O beklentiyle ilgili bir açıklama yaparsanız memnun oluruz. Çünkü gerçekten zor durumdalar ki KYK'lıların tediyeleri var. Devletin yılda 5 gün desteğiyle ilgili. İkinci 5 günü de gelmiş 2 senedir. Bu tediyelerin de KYK'lılar
2 sene diye bir şey yok ya. Yanlış bilgi alıyorsunuz ya. Yanlış bilgi alıyorsunuz. 2 senedir diye bir şey yok. 2 senedir alacağı yok.
her sene 5 gün diyor. Her sene.
Öyle bir şey yok. 2 senedir, bir sene geciken bir şey yok elemanımızın. Bunlar doğru bilgiler değil. Bunlar doğru bilgiler değil. Arkadaşlar şimdi promosyonla ilgili Büyükşehir Belediyesi bir övünç kaynağı, bir önder. Büyükşehir Belediyesi bundan 3 sene önce 600 lira alınan promosyonu 3555 yaptı. Memurlar için 3 sene önce 1500 lira alınan promosyonu 7500 lira yaptı. Ve mutlulukla söylemeliyim ki öbür belediyeler de çok ciddi yüksek promosyon almaya başladı. Onu başlatan biziz. Şimdi özellikle enflasyondan ve ücretlerin artmasından dolayı her şehirde promosyonla ilgili çalışmalar var. Biz de başlattık çalışmayı. Biz de yapıyoruz. Ama takdir ederseniz ki promosyon aldığınızda bir takım taahhütlerde bulunuyorsunuz. Bir takım sözleşmelerde bulunuyorsunuz. Ve bunların yaptırımları var. Hani kafanıza göre edemiyorsunuz. Dolayısıyla promosyonu aldığınız bankayla görüşmek daha doğru geldi bize. Biz de hem Halk Bankası'yla hem Vakıfbank'la görüştük. Her ikisiyle daha netice alamadık. Yani onlar ilk önce iyi niyetli yaklaştılar. Buna bakacağız dediler. Fakat hangi gerekçeyle bilmiyorum. Şimdi biraz işe soğuk bakıyorlar. Soğuk baktıkları için de ben sendikaları çağırdım. İşçi temsilcilerini çağırdım. Durumu anlattım. Onlara da hani birlikte karar alalım. Ne yapmamız gerekiyorsa birlikte yapalım. Siz işçinizi de, memurunuzu da, çalışanınızı da, üyenizi bilgilendirin. Dolayısıyla bununla ilgili bir ihaleye çıkma kararı aldık biz. Şimdi ihaleye çıkacağız. İhalede ne fiyat verecek bankalar ona bakacağız. İhalede aldığımız rakamlardan öbür bankalara vereceğimiz cezai müeyyideleri düştükten sonra tatmin edici bir rakam kalırsa yine sendikalara görüşerek onlar kabul ederse devam edeceğiz. Kabul etmezlerse, düşük bulurlarsa yeni yıla erteleyeceğiz. Bana kalırsa, ben burada söyleyeyim fikrimi. Yılbaşında özellikle Türkiye'deki fiyat artışlarından mütevellit ciddi zam olacağını düşünüyoruz. Yani %30'lar, 40'lar, 50'ler olabilir diye düşünüyoruz.
Personelin ciddi beklentisi var. Bence bunu siz en azından kurum içi personelle İstişare yaparsanız
Yaptık zaten, söylüyorum, yaptığımı söylüyorum zaten. Ne yap söylüyorum ben?
yılbaşında yeniden değerlendirme oranıyla ilgili yani altında kalırsa siz yeniden değerlendirirsiniz.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Personelin beklentisi var.
Ben onların amiriyim.
Evet.
Onların aleyhine bir şey düşünmem, yapmam. Ne yapacaksam onların faydasına olur. Onu da bilirim. Onu da yaptım zaten. Yine söylüyorum. Sendika başkanlarını çağırdım. Onların temsilcilerini. Onlar birlikte istişare yaparak götürüyoruz yani. Yani sizin söylediğinizi zaten yapıyoruz yani. Biraz da bu konularda deneyimimiz vardır. Yine söylüyorum. Şu anda ihaleye çıkıyoruz. İhaledeki rakam yine arkadaşlarımıza danışarak tatmin edici bir rakam olursa ve onların kabul edeceği bir rakam olursa amenna. Karar onların. Ama tatmin edici bir rakam değil bu başkan. Sen yılbaşına bekle, yılbaşını bekle derlerse ki yılbaşında çok daha ciddi rakam alacağımızı ben burada söylüyorum. O zaman yılbaşını bekleyeceğiz. Yani takdir onların, karar onların olacak diyorum. Durum bu.
Sayın Başkan, yani 3 sene önce bir promosyonla ilgili bir şey yoktu. Bu merkezi sistemi bankada, merkezi hükümetin verdiği bir talimatla bu sisteme başladı. 3 sene önce bir promosyon diye bir şey yoktu. Ben emekli maaşım 7,5 bin lira alıyor. Yani Büyükşehir'in 12 bin, 10 bin çalışanı varken 4.500, 5 bin lira alması çok övülecek bir şey değil ki. 40 bin lira, 20 bin lira alan şeyler var. Yani çok da böyle bir başarılı bir insanlara promosyon vermiş değilsiniz. Yani orada övülecek bir tarafımız yok. Ben emekliyim, 7.500
Ya ben
Ya başkan da onu söylüyor zaten.
alıyorum. Yani 12 bin kişi çalışan yerde 4.500.
keşke Sayın Kaçar, keşke biraz bilerek konuşsan ya. Yani hangi konuda olursa olsun hiç bilgi sahibi olmadan konuşuyorsun.
Ya başkan 500 alıyor, sen 5 9.
Keşke bilerek konuşsan. Ya kardeşim sen kimle konuştuğun farkında değilsin. Ben 8,5 senedir belediye başkanıyım. Seyhan'da 2 sefer promosyon aldım işçilere ya. Sen hangi 3 seneden bahsediyorsun ya?
Önce ben
Yapma kardeşim ya. Sen büyükşehirin meclis üyesisin ya. Bilmen lazım bu işleri.
biliyoruz da bunu.
Bilmiyorsun abicim. Bilmiyorsun. Ben diyorum ki sana, ben Seyhan Belediye Başkanıydım. O dönem 2 dönem ben promosyon aldım işçiye. Sen 3 sene önce başladı diyorsun. Yapma. Yapma. 3 sene önce 600 bin lirayı biz 300, 600, 3600 yaptık. 6 kat yaptık. Yapma. Yani biraz iyi şeyi takdir etmenin, bırakın takdir etmeyi, susmayı da öğrenin.
Ya 20 bin
Bilin. Evet, boş ver. Meclise geç. Boş ver, boş. Buyurun.
Evet, gündemin 47. maddesinin Kanunlar, Kırsal Kalkınma Plan Bütçe Komisyonlarına havalesi.
Evet.
Havalesi. Teklif var.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir.
Gündemin 48. maddesinin İmar Bayındırlık, Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor ve Ulaşım Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir.
Gündemin 49. maddesinin Kanunlar, İmar ve Bayındırlık, Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir.
Gündemde görüşülecek madde yok. Bir sonraki oturuma komisyonlardan gelecek gündem maddelerine görüşülmek üzere bir sonraki oturumda görüşülmek.
Evet değerli arkadaşlar, 16 Kasım Çarşamba saat 13'te yeniden toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum. Oylarınıza sunuyorum.
13.
13 yazmışsınız arkadaşlar.
13, 13.
Eğer 14 istiyorsanız onu oylamaya sunayım. Efendim? Normal mi bu? 13 normal. Peki tamam. 13 oyladık, kabul ettiniz zaten. Evet.
ASKİ'ye geçiyoruz.
Evet, ASKİ çoğunluğumuz varsa ASKİ oturumunu açıyorum. <laughs> Biraz daha sabır. Evet değerli arkadaşlar. Bir önceki ASKİ tutanaklarında maddi hata itirazımız var mı? Maddi hata itirazımız yoksa bir önceki ASKİ tutanaklarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oturum açtık, artık konuşma veremeyiz. Veremeyiz, evet.
Evet Sayın Başkanım, komisyonlardan gelen gündem maddemiz olmadığından bir sonraki oturumda komisyondan gelecek maddeleri görüşülmek üzere oturumuz.
Evet. Evet, yarına sakla başkanım. Evet, bir sonraki toplantı evet 16 Kasım 2022 13.15'te tekrar toplanmak üzere birleşim kapatıyorum. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.